yirmi beş metrekarelik küçük bir mobilya atölyesi olarak yola çıkan Berva, bugün on bin metrekarelik üretim tesisiyle dünya kalite standartlarında üretim yapan, ürün kalitesi, dağıtım ağı, satış ve satış sonrası hizmet anlayışıyla tüketici ihtiyaçları ve mutluluğunu ön planda tutarak on altı ülkede altmış bayisiyle yeni koleksiyonlarını tüketiciyle buluşturmaya devam ediyor. bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana yılların tecrübesi ve otuz dokuz yıllık başarı hikayesiyle mobilya sektörünün lider kuruluşu olma ve Türkiye'nin saygın markaları arasında yer alma, sektöre katma değer sağlama yolunda emin adımlarla ilerleyen Berva Mobilya, sektöründe standartları sürekli yükseltmeyi hedefliyor. Vizyonumuz, yenilik ve teknolojik gelişmeleri takip ederek ürün kalitesinde çıtayı sürekli yükseltmek, bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemek, ülkemize döviz girdisi kazandırmak ve yaptığımız yatırımlarla iş gücü anlamında geniş istihdam avantajları yaratarak ülke ekonomisine destek olmaktır. Antakya mobilyasını Türkiye'ye ve tüm dünyaya tanıtmaktır.